Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen hero ve onun pulunu tanıtacağım. Ee, pulu da geldi. Yeni gelen hero'muz Blaze, Kutsal Işık Meclisi'nden e, destek hero'su. Hemen skill'leriyle başlayayım. Tek bir düşmana Blaze'in max C P'sinin yüzde yirmi kadarı hasar verir. Düşmanın tur metresini yüzde on azaltır. Bu e, kitap verdiğinizde yüzde otuza kadar çıkıyor. A biri bu şekilde. A ikisi tüm müttefiklerin tur metresini yüzde on arttırır. Hepsine iki tur boyunca kararlılık iki verir. Kararlılık iki yetenek hasarını arttırıyor. Sonrasında Blaze ilk saldırı değeri en yüksek müttefike iki tur boyunca buğday başağı kazandırır. Bu yeteneğin bekleme süresi eklenmez veya yenilenmez. Yenilenemez. Bir aşama doğrudan hasar verdikten sonra Blaze hedefe bir kez hasar verir. Takip saldırısı gibi düşünebilirsiniz. Buğday başağı etkisindeki müttefikin verdiği her bir doğrudan hasar aşaması başına Blaze aynı hedefe yüzde otuz oran, yüzde otuz kritik vuruş oranıyla Blaze'in max C P'sinin yüzde altı kadarı hasar verir. Kazanılan her bu-, buğday başağı etkisi başına en fazla beş kez tetiklenebilir. Ekslerinde daha çok özellik geliyor ama skill'lerini bir bitirelim. Daha sonra ekslerini inceleriz. Pasifi Blaze turunun başlangıcı bir katman çiçek yaprağı kazanır. Çiçek yaprağı dört katman biriktiğinde hepsini kaldırır ve ilk saldırı değeri en yüksek müttefike müttefikin iki tur boyunca bolluk koruması kazandırıyormuş. Blaze tarafından korunur. Alınan hasar azaltır. Hasarın bir kısmını Blaze ile paylaşır. Bunu daha önceki hero'lardan az çok biliyoruz. Nerede kalmıştık? Blaze'in kazandırdığı müttefik koruma etkisindeki müttefikin aldığı hasarı yüzde yirmi dört azaltıyormuş. Aynı zamanda müttefikin aldığı hasar azaldıktan sonra yüzde yetmiş kadarı Blaze ile paylaşılıyormuş. Blaze bolluk koruması kazandırdığında kendindeki ve müttefikte, müttefikteki tüm kontrol etkilerini arındırıp kendine müttefike iki tur boyunca Blaze'in max C P'sinin yüzde altmış kadarı hem kendine hem müttefike veriyormuş. Kalkanı yüzde altmış kadar bir kalkan veriyormuş. Bu kalkan kaldırılamıyormuş ve çalınamıyormuş. Bu güzel bir şey. Ee, şeye gelecek olursak ultisine tüm düşmanlara Blaze'in max C P'sinin yüzde on beş kadar hasar veriyor. yüzde otuz beş ihtimalle bir tur boyunca sersemletme uyguluyor. Uygulayamazsa bu sersemletmeyi hedefteki tüm nitelik güçsüzleştirmelerinin süresini yeniliyormuş. Aynı zamanda eğer Blaze hedefe tekrar sersemletme uygularsa e, başarıyla uygulanana kadar engellenemiyormuş sersemletme. E, engellenemiyormuş bu arada.
Eksenine geçelim. X biri bolluk dansı yani A x'i. Aynı zamanda tüm müttefiklere iki tur boyunca hız artışı veriyor. Buğday başağı verilen müttefikin rastgele bir yeteneğinin bekleme süresini bir tur azaltıyormuş. Blaze her dalganın başında başlangıcında üç adet çiçek yaprağı yükü kazanıyormuş. X bir olduğunda direkt üç adet çiçek yaprağıyla başlıyor. Biliyorsunuz dört yaprak olduğunda hedefteki e, neyi kaldırıyordu? Pasifinde miydi? Heh. E, hepsini kaldırıyor. Yani bolluk koruması veriyordu. Evet. dört olunca bolluk koruması veriyordu. Bu süre boyunca Blaze bir dizi kontrol efekti uyguladığında bir adet çiçek yaprağı yükü kazanıyormuş. Yani hemen hemen dört ile başlıyor ve direkt müttefik korumayı X bir olunca hemen başlangıçta veriyormuş. Ee, tabii bu skill'i kullandığımızda, bu skill'i kullandığımızda hem hız artışı hem kararlılık iki hem de müttefik korumayı direkt veriyor. Eğer X bir olduğunda benim anladığım o. X ikisi her dalganın başlangıcında kendi tur metresini yüzde otuz arttırıyor. Bu da e, kendinin direkt e, önce başlamasını sağlıyor muhtemelen. Hızı yüksek olduğunda tabii. İki tur boyunca tüm müttefikler kritik hasar artışı iki kazanıyormuş X ikide. Bu da güzel. X üçte de buğday kokusu yeteneği yani ultisi kullanıldığında müttefiklere iki tur boyunca saldırı artışı iki kazandırıyor. Yani ne hemen hemen yarayan bütün şeyleri veriyor diyebiliriz. Blaze beş katman bitkilendir kazanır. Ee, her dalganın başında bitkilendir neymiş? Belli bir katmana kadar biriktikten sonra Blaze takip saldırısında bulunmak için buğday kokusu. Buğday kokusu da hangisiydi? Buğday kokusu yeteneğini kullanır ve bir kez saldırır. Ha, ultiyi kullanıyormuş. Aynen, ultiyi kullanıyor. Hiç buna bakmadan diğerlerine bakıyorum. Kusura bakmayın. Ee, onun dışında buğday başağı etkisindeki müttefik erkenden yetenek kullanarak doğrudan hasar verdiğinde Blaze bir katman bitkilendir kazanır. on katman biriktirdiğinde hepsini kaldırır. Takip saldırısında bulunmak için bir kez buğday kokusu yeteneğini kullanarak bir kez saldırır. Erkenden kullandıktan sonra da bitkilendir kazanabilir falan filan. Şimdi e, sizle paylaşmadan önce zaten ben bu hero'yu inceledim. Ya bana göre, tabi bu benim düşüncem, bu hero'nun e, arenada yine kullanılır aslında. Beşli takımlarda kullanılır ama arenada bence çok bir kullanım olayı olmayacak. E, şöyle bu hero'yu nerelerde kullanabiliriz? Burada kullandılar zaten. Hemen para yatıranlar tabi e, yükleyip alıp bu hero'yu eksi üç yapıp kullandılar. Burada bir iyi bir hasar artışı sağlıyor. Ama zaten yani bu olmadan da Lydia'lı hemen hemen bin hasar falan fark ediyor. Vidar vurmuş mesela. Jenny eksi sıfırken bir de vurmuş. Lydia varken de yani burada çok bir hasar artışı sağladığını söyleyemem ama burada tabi Jingle Bell'i iyi bir şekilde bufflıyor. Şampiyonayı inceledim. Şampiyonada kullanan henüz görmedim. Belki ilerleyen zamanlarda yani arenada kullanabilirler. Uğultulu kıyıda yani haftalık boss'ta e, şu takımda belki kullanılabilir. Hatta şöyle sıralamadan göstereyim. Belki bu takımda kullanılabilir. Onun dışında yani çok kullanım alanı olduğunu düşünmüyorum ki zaten iki hafta sonra e, Festival Hero'su gelecek büyük ihtimalle. Çünkü ikinci sene doluyor oyunun. İki senelik aktiviteler bayağı bir etkinlik falan gelecek. Bir tane sarı göz verecekler bedava. Bedava festival kutusu verecekler yine. O yüzden bu hero için açılım yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Mucize dileklerinizi biriktirin ve bekleyin derim. İki hafta sonra Festival Hero'su gelebilir. O yüzden kesinlikle bu hero için açılım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Biraz da puluna bakalım. Pulunda ana stat crit vuruş oranı sahibinin max C P'sini arttırıyor. Sahibinin müttefik koruma kazandırdığında müttefik turu başlangıcında sahibinin kritik hasar değerini iki tur boyunca veya müttefikin sıradaki turunun başlangıcına kadar müttefikin kritik hasar değerini tabi full hali yüzde otuz kadar arttırır. En fazla yüzde yüz yirmiye kadar çıkıyormuş. Bu sadece e, Brister gibi düşünebilirsiniz. Müttefik koruma veriyor. Onu bufflıyor. Yani o yüzden de ben pulunu da beğenmedim. Pulu için de açılış yapmayacağım açıkçası. Zaten hero için şimdilik açılış yapmayacağım. İleride bir şekilde elde edebilirsem dediğim gibi burada Liu Li, bunun ismini tam okuyayım da Liu Li'nin yedi bilgesinde kullanırım. Yani şu takımda gördüğünüz gibi burada yedi bin beş yüz milyon hasar vurmuş. Ama Lydia ile de zaten altı bin milyon vuruyordu bu. Sadece bin milyonluk bir artış sağlamış. Bir de belki haftalık bozda kullanılır. Ama bence açılım yapmayın iki hafta sonra çünkü Festival Hero'su gelebilir. Hero'yu sizler için inceledim. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.